<laughs> Evet. Yo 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 yo. Sen şimdi sesi her şeyi alıyor şu anda. Ben vatandaştan yardım istedim. Vatandaştan yardım isterken de şu amaçla şu anda Bulancak Mahallesi'ndeyiz. Muhtarlar niçin var dediğimde işte bu noktada şu anda yaşlı evinde tek yaşayan bir kişinin. Muhtarım seni böyle alabilir miyim lütfen? Kemal İncüvez, Bulancak Mahallesi muhtarı. İşte muhtarların bu anlamda devrede, bu anlamda e, sunum yapmaları gerekiyor. Zannedersem şu anda burada bir e, yalnız yaşayan bir insanın olduğunu, seksen beş yaşında Mehmet Ka- neyse şu anda ismini tam vermeyelim de e, evinden e, aşağı yukarı bir haftadan beri e, e, bilgi alınamıyormuş.
Evet. Amcamız var. Evet. seksen beş yaşında. Mehmet Karataş diye. Karataş diye. Evet. Evinden ses komşuları, evet. Alınamıyordu, evet. Yaşlı yatalaktı yani, normalde yürüyemiyordu.
Onun için evet. Evet.
Ee, komşulardan ona çay kahve götüren Fatma ablamız var birinci katta duran.
Evet. Hemen evimin elimi gösterdiği bu sağ taraftaki sol taraf.
Haber Evet, evet. Evet, şu bayan pencere bakan bayan. Bu yar, evet.
Penceredeki bayanın bir üst katını. Evet.
Evet, yardımcı oluyoruz. Nitekim ses cevap alamayınca kapıya vurduğu zaman kapalı kilitli.
Evet.
Nitekim elinden gelen her şeyi yapıp bizi emniyete, e, muhtarlığı falan arayaraktan bize bilgi verdi. Biz de elimizden geleni şu anda emniyet teşkilatı bekledik, bekliyoruz.
Şu anda evet.
Evet.
İşte muhtarlar bunun için var. Evinde yalnız yaşayan, e, bir tas çorba yapamayan ya da kendisinden bir haber alınmadığı takdirde de hemen işlem yapılıyor. Ben hemen tripodumun karşısına demeyeceğim. Bize mahalle sakinlerinden birisi yardımcı oluyor. İtfaiye ekibi de geldi. Sizin de gördüğünüz üzere şu anda bu evde yaşayan, yalnız başına yaşayan, muhtarın yanında yalnız başına yaşayan bir amcanın bir haftadan beri kendisinden ses alınamayınca hemen olaya müdahil olması. İşte muhtarlık bunlar için var. İşte muhtarların görevi, asıl görevleri mahalle sınırları içerisinde yalnız yaşayan, biz her daim diyorduk canlı yayınlarımızda kaç? seksene yakın olduğu ifade ediliyor yaşının bu anlamda. Biz de bu sunumlarımızı size e, aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda efendim o cam mekanlı balkon değil mi? Evet, evet. Evet, cam mekanlı balkonda. Şu anda biz de sizinle birlikte olay yerine intikal ettik. Ee, bu bilgiler ışığında size bilgi aktaracağız. Sizin de gördüğünüz üzere bu evde yalnız yaşayan bir kişinin e, şu andaki pozisyonunu merak eden mahalle sakinleri şu anda evinden haber alamayınca hemen yetkililere haber veriyorlar ve bu anlamda Bulancak hemen Fiskobil'in arkasındaki bu binada ikinci katta yalnız yaşayan ve bir haftadan bu yana haber alınamayan bu insan için bir Hemen çalışma başlatıldı. Biz de hemen görevli kartımızı şuraya koyaraktan, çünkü her eline gelen resim ya da her eline gelen haber yaptığı bir noktada şöyle kartımızı da cebimize koyuyoruz ki gözükecek şekilde orada hemen kendimizi, tabii kendimizin de güvenliğini ele alaraktan, sizin de gördüğünüz üzere şu ikinci kattaki eve çıkılacak şu anda. Bir haftadan beri kendisinden haber alınamadığı ifade edildi. Biz de bu olay karşısında Bulancak Haber olarak şu anda hareket ediyoruz. Telefonun internetimiz var mı? Hemen Bulancak Haber açar mısın Facebook'tan? Ben kontrol etmek istiyorum şimdi kendimizi. Şu anda Bulancak Haber yazar mısın rica etsem? Evet, şu anda itfaiye hazırlıyor. Ekip çıkacak oraya. Bir haftadan beri haber alınamamış. Tabii bir, bir hafta içerisinde e, apartmanın içerisinde bulunanlar arada sırada ona yemek götürüyorlarmış. E, biz de internet mi? Evet. Gördüğünüz üzere şimdi itfaiye ekipleri alana çıkacaklar. Orada bir e, çalışma başlatacaklar. Evet. Biz de bu arada evet ikinci kattaki alanda şu anda amcamızın olduğu söylendi. Biz de o bölgede şu anda bir çalışma var mı yok mu diye hemen kontrollerimizi yapıyoruz. Sizin de gördüğünüz üzere e, itfaiye ekibi şu anda mahalle muhtarının da hemen olayı emniyete bildirmesi sonucunda hemen bir çalışma başlatıldı. Şimdi eve çıkılacak ikinci kata. Biz de ben de gelebilir miyim? Memur Bey. Memur Bey. Memur Bey. Ben de gelebilir miyim? Memur Bey. Memur Bey. Ben de gelebilirim aslında.
Tamam, e, tabii doğru olan belki o değil ama ben de Cumhurbaşkanlığına bağlı bir basın mensubu ve e, bilgi edinme hakkı olduğu için bu sunumu yaptım. E, biz burada ajitasyon ya da oradaki e, nahoş bir durumu görmek değil ama endişeli bekleyişte insanların bir nebze olsun rahatlatmak ya da bilgi edinmek anlamında hareket ediyoruz. Biz e, merdivenden ikinci kata çıkacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Tabii olayla ilgili olarak da ne şekilde bir gelişme olacak onu da sizlere aktaracağız. Şu anda Bulancak Mahallesi. Hangi sokak burası? Efendim? Bulancak Mahallesi dördüncü sokakta bulunuyoruz. Fiskobirliği'nin hemen arkasında. İkinci kattaki o Bulancak İtfaiye ekibinin polis nezdinde. Evet, şu anda sizin de gördüğünüz üzere evin penceresinden hemen e, sunum, oradan giriş yapılacak zannedersem. E, yanında da bir emniyet görevlisi var. İçeride seksen yaşlarında yalnız yaşayan bir kişinin olduğu ifade ediliyor. Bu bizim şey değil mi ya? Ali Dayı değil mi? Ali Dayı.
Bu mu?
Ha.
Bilmiyorum.
Hani yok bilmiyorum. Bunlarda bir yerde oturuyorlar zannedersem. Evet, oradaki e, e, mahalle sakinleri arada sırada yukarı çıkıp ona e, sunum yaptıklarını, yardımcı olduklarını söyledikleri bir noktada biz de şu anda emniyet güçleri çıktı. İnşallah içeride kimse yoktur. İnşallah o yaşlı insan ailesinin, çocuklarının yanında bir şekilde e, bir diye düşünüyoruz. Ama yalnız yaşadığı, e, ismi neydi? Evet. Evet, şu anda zannedersem itfaiye eri de giriyor. Şu anda görüyorsunuz. Biz de biraz sonra içeriye e, şey çocuklarına gitmiş olabilir mi? Hanımefendi, çocuklarına gitmiş olabilir mi yoksa evde miydi? Bilemiyor kimsenin e, şu anda. İtfaiye ekibi ve e, emniyet güçleri içeri girdi. Zannedersem, evet siz de görüyorsunuz itfaiyenin. Yaşıyor mu? Evet, yaşıyormuş. Bu da bizi mutlu etti. Evet. Şu anda bir haftadan beri haber alınamayan, çağrılara cevap vermeyen zannedersem amcanın yaşadığı belirtildi. Yüreğimize bir su serpildi adeta. İşte görüyorsunuz e, insanların, yaşlıların e, böylesi bir yanlış, yalnız yaşadığı bir ortamda haber alanın alınamayınca komşuları tarafından hemen e, Herhalde ya kapıyı vurmalarını duymadı, seksen yaşında. Şu anda gayet sağlıklı oldu, yaşıyor değil mi? Ee, biraz kulakları ağır işittiği için zannedersem bakamadığı bir ortamda. Biz de o kişiyi göstermeden buradaki çalışmayı ve Muhtar İncüvez'in e, yetkililere bilgi vererek hemen olaya müdahil olduklarını. E, Sayın Muhtarım, Sayın Muhtarım evinde yalnız yaşıyordu zannedersem. Biraz önce tam konuşacakken e, itfaiye geldi ama neler söylemek istersiniz? Şöyle buyurun, pardon, şunu da açaraktan. Evet, şöyle mikrofona konuşursanız lütfen. Evet, size bilgi geldi zannedersem.
Yani,
Siz emniyet e, mensuplarına bilgi verdiniz.
evet.
Kendimizi tanıtalım, bulunduğumuz yeri öğrenelim lütfen.
Bulancak Mahallesi Sanayi, Sanayi Sokak, No dört nolu sokakta.
Evet.
Evet. Ada, e, Mehmet amca tek başına yaşıyor burada.
Tek başına yaşıyor, evet.
Evet. Evet. Mehmet amca.
Sizin haberiniz var değil mi bundan?
Evet, evet.
Sürekli takip ediyorsunuz mahallenizdeki böyle yaşlıları.
Evet, evet, evet. Tabii ki yaşlılar, evet.
Evet.
Birebir şey değil. Burada da Fatma ablam var. Onun giderlerini, çayını, kahvesini getiriyor. İki gündür ses alamayınca bizi aradı.
Evet.
Biz de gerekeni yaptık emniyet teşkilatıyla beraber, sağlık kurumuyla beraber.
Evet. Evet.
Nitekim yaşıyor. Şük şükürler olsun Allah'a.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Bizi sevindirici bir haber aldık.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Mahallesindeki böyle yalnız yaşayan insanların e, takipçisi olmasından dolayı da kendisini tebrik ediyoruz. Kemal İncüvez takdir ediyoruz. Çünkü muhtarlarımızı biz her zaman diyoruz. Muhtarlarımız mahallesinde yalnız yaşayan, kimsesiz, bir tas çorba yapamayan insanların takibini yapmaları için çok önemli olduğunu. Evet, bir taraftan muhtarlıklar diyoruz ki kaldırılsın ama muhtarlıklar asil görevini yaparsa, asli görevini yaparsa da böyle de önem arz eden bir durum. Kendisi siz içeri girdiniz, e, televizyon mu seyrediyordu? Efendim?
Rahatsızlığından dolayı düşmüş.
Ha, koridordaydı.
Koridor, koridordaydı.
Şimdi e, sağlık ekipleri gelecek.
Evet. İyi, sağlık ekipleri geldi.
Sağlık ekipleri gelecek. Hayati bir durumu yok değil mi? Gayet sağlıklı, bilinci yerinde. Evet, bilinci yerinde olduğu söylendi. Zannedersem evde küçük çaplı bir e, düşüş olayı. Bulancak itfaiyesinin de hemen olaya müdahil olarak hareket ettiği bir noktada Allah'a şükür bir can kaybının olmaması ama evinde yalnız yaşayan ve muhtarın e, hemen olaya müdahale etmesi ve ekipleri çağırarak bilgilendirmesi sonucunda yapılan çalışmada biraz sonra da sağlık ekibi gelecek. Amcaya müdahale ederek onun sağlığıyla ilgili çalışmaları başlatıp e, şu anda e, sağ, içeride değil mi? Arabayı göre. Aa, evet, pardon, çok özür dilerim. Tabii olay yerine zaten hemen itfaiye ve ambulans sevk edildiği bir yerde. Bir an biz de olayın sıcaklığıyla göremediğimiz bir noktada şu anda sağlık ekibinin amcamıza müdahale ettiğini, küçük çapta bir evde düştüğünü, işte bu anlamda çevremizden evimize girerken yaşlı, yalnız yaşayan insanlara merhaba demeyi ya da onlara bir halatı sormayı ya da bir tas sıcak su çorba vermeyi ihmal etmeyelim diyoruz. Muhtar gördüğünüz üzere bu e, görevi E, mahalle sakinleriyle yine tekrar diyalog kurarak onlara talimat veriyor. Onlardan haberdar olun diye. Biz de Bulancak Haber olarak bu edindiğimiz bilgiler ışığında e, gönül rahatlığıyla bu haberimizi tamamlıyor. Hepinize iyi günler diliyoruz.